Azerbaycan'ımızın değerli hanımefendileri, beyefendileri, sevgili Küçükçekmeceliler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hocalı katliamının şehitlerini ve tarihimizdeki bütün şehitlerimizi Kerbela'dan Çanakkale'ye, Hocalı'dan Uhud'a kadar bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Ne söylenebilir ki? Biraz önce, 23 yıl önce çekilmiş acıları seyrettik. Bunlar bir senaryo değil, bir film izlemedik. Gerçekleri izledik ve 23 yıl sonra bile oturduğumuz yerden kanımızı dondurmaya yetti. Evet, küfür ve zulüm tek millettir. Kimden gelirse gelsin. Böyle bir zulüm ister Ermeniden gelsin, ister İngiliz'den gelsin, ister bir Müslümandan gelsin, adına Müslüman denilen Müslümandan gelsin, ister bir Yahudiden gelsin, ister bir Türk'ten gelsin, Yunan'dan gelsin, zulüm tek millettir ve bizim hıncımız, kinimiz, nefretimiz zulmedir, imansızlığadır, zalimedir. İşte değerli kardeşlerim, Hocalı katliamı 23. yılında bizler tarafından yad edilirken biliyoruz ki dünya hala böyle bir katliama karşı sessiz ve Ermeniler bunun bir mezalim olduğunu hala kabul etmemektedirler. Maalesef dünyada garip kalırsanız, zayıf kalırsanız, mazlum kalırsanız sesinizi hiç kimse duymaz. Binlerce insan yakılır, yıkılır, kesilir, kimsenin gıkı çıkmaz ama dünyanın güçlü bir ülkesinin bir vatandaşı olduğunda, bırakın vatandaşı olmasını, bir futbolcusunun ayağı kırıldığı zaman bütün dünya duyar. İşte bizler Müslüman kardeşler olarak Aynı milletin iki ayrı devleti olarak özellikle ümmet anlayışımıza farklı ırkların, farklı mezheplerin, farklı inanışların getirdiği ayrılıklara düşmeden bir ve birlik olmak zorundayız. Çünkü dünyada Müslümanların kaderi ortak çizilmiştir. Eğer Müslümanlar birbirlerine sahip çıkmazsa, ama aramızda ırk bahaneleriyle, ama mezhep bahaneleriyle, ama anlayış bahaneleriyle, ama yaşayış bahaneleriyle, kimimize Sünni diyerek, kimimize Şii diyerek, kimimize Alevi diyerek, kimimize Caferi diyerek, işte bir bir üzerimize zulümler, üzerimize mezalimler yığılmaya çalışılacak. İnşallah dünyada bu zulümler Müslümanların ortak sesiyle, Müslümanların birlik ve dirliğiyle bütün dünyaya gösterilen adalet duygusuyla inşallah son bulur. Çünkü dünya giderek kirleniyor. Eskiden savaşların da bir izzeti vardı. Bakın, belki çok daha büyük can kayıpları olan şehitlerimizin olduğu savaşlar olmuştur. Ama Hocalı katliamı bir kahpeliktir, bir caniliktir ve insanlık dışı bir şeydir. Çünkü bu bir savaş değildir. Bu düpedüz bir kahpeliktir. Çünkü mini mini yavrulara, eli silah tutmayan kadınlara ve yaşlılara karşı gösterilen mezalim dünyanın neresinde olursa olsun kahpelik şeklinde sıfat bulması gerekiyor. Rabbim bu acılarımızı bize unutturmayan değerli kardeşlerimden razı olsun. Azerbaycan okulumuzun müdürüne, Azerbaycan okulumuza sahip çıkan buradaki mini mini yavrularımıza İstiklal Marşımızı, Azerbaycan Marşı'nı birlikte okuma kültürünü aşıyan bu iki milletin kardeşliğini, tek milletin, iki devletin kardeşliğini daim etmeye çalışan değerli bacılarımıza, kardeşlerimize Allah hayırlar nasip etsin. Onları hep var etsin inşallah. Bizlere de ümmet olma şuurunu bir ve beraberlikle dünyaya barış getirmeyi nasip etsin.
Ben tekrar Hocalı katliamında şehit olan kardeşlerimi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Onların ruhlarına fatihalar gönderiyorum. Sizleri de saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim.